Evet arkadaşlar, kayıt arama işlemiyle devam ediyoruz. Kayıt arama işlemi için forma bir tane text box daha ekleyeceğim. Şuradan. Bir tane de label ekleyeceğim. Şöyle. Label'ıma text'i arama olsun. Şunu şöyle biraz genişleteyim. Evet, text box'ıma girdiğim karakterlere uygun bir kayıt var ise bunu bana göndersin. Adı alanına göre mesela arama yapalım. Şimdi bunun için ne yapacağım arkadaşlar? Öncelikle arama işleminde text box'ın içine yazacağım için text box'ın text change metodunu kullanacağım. Text change metodunu kullanmamın sebebi her karakter girdiğimde o karaktere göre aramayı yapsın ve sonuçları, uyan sonuçları bana göndersin. Aslında arama işlemi listeleme işleminin aynısı. Sadece şurada select yıldız from bilgilerden sonra bir tane şart ekleyeceğim buna. Onun için şu kodlarımı aynen alıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Şimdi select yıldız from bilgiler. Burada şunu yapayım hemen. Text box'ımın adını değiştireyim. Txt ara şeklinde şöyle. Tekrar geldim kod sayfama. Şimdi select yıldız from bilgiler where adı alanına göre arama yapacağım. Adı like. Bunu tekrar tırnak tırnak içinde yazmam gerekiyor ifadeyi. Şöyle ilk tırnağı koyduğumda bakın kapatma olarak algılayacak bunu. Çünkü tırnak işareti şurada başlıyordu. Bunu böyle algılamaması için önüne bir tane tek tırnak koyuyorum. Sonra da bir tane tek tırnak koyuyorum. Araya da girip txt ara nokta text diyorum. Bu şekilde. Şimdi ne yaptım? Çift tırnakla başladım. Şimdi bu ifadeyi de çift tırnak içinde yazmam gerekiyor. Onun için önüne bir tane tek tırnak koydum. Bu çift tırnak kapama olarak algılamasın diye. Sonrasında da arada string birleştirme operatörü olan artıyla değişken adımı yazdım. Txt ara nokta text. Yani adı alanı şu txt'ye girdiğim değere benzeyen tüm kayıtları getir dedim. Şurada şuna gerek yok. Bakıyorum. Tırnakları açtık, kapattık, kapattık, açtık. Tamam. Son olarak da ilk açılış tırnağımı kapatıyorum. Şimdi tırnağımı açtım. Tek tırnakların arasına çift tırnakları yazdım. En sonunda tırnağımı kapattım. Tamam. Eğer bu kodum çalışırsa baktığımda işlemi gerçekleştirmiş olacağım. Şimdi öncelikle kayıtlarımızı listeleyelim. 3 tane kaydımız görünüyor burada. Ali, Veli, Ayşe. Şimdi baktığımda Ayşe diye yazdığımda bakın Ayşe Orta olarak bana kaydı getirdi. Peki Y yazdığımda herhangi bir kayıt getirmiyor mu? Getirmiyor. Ş yazdığımda getiriyor mu? Getirmiyor. Bunu şöyle modifiye edebilirim. Yani girdiğim karakterler o kayıtlardaki adın içinde varsa da bana sonuçları getirsin. Bunun için sadece şunu ekleyeceğim koduma. Like'tan sonra Tırnaktan sonra bir tane yüzde işareti. Yani bu şarta uyan ne varsa getir. Bu yüzde işaretini başına koyduğumda ilk kısmı ne olursa olsun anlamına geliyor. Bir tane de sonuna ekleyeceğim bu yüzde işaretinden. Şuraya. Yani Y girdiğimde kaydın başında, sonunda, ortasında fark etmez. İçinde Y barındıran tüm kayıtları getir manasına geliyor bu. Şimdi bir daha çalıştırayım kodumu. Listele dedim. Geldi. Y yazdığımda bakın Ayşe olarak bana kaydı döndürüyor. Şimdi burada bir iki tane hususu sizinle tekrar değerlendirmek istiyorum. O da şu, yani hatırlatmak mukabilinden. Programı çalıştırdığımda dikkatinizi çekmiştir muhtemelen. Şimdi listeleme işlemi için bağlantıyı açmama ya da kapatmama gerek yok. Çünkü o data adaptör sınıfı kendi içerisinde bunu otomatik olarak bağlantıyı açıp o şekilde listeliyor. Yani dolayısıyla arama işleminde de aynı kodları kullandığım için de arama işlemi için de bağlantıyı kurmama ve kesmeme gerek yok. Burada değeri girdiğim anda bakın burada da listelememe gerek yok. Çünkü listeleme işlemi zaten burada gerçekleştiriyordum. Bunun için herhangi bir karakter girdiğim anda o bağlantıyı açıp gidip aramayı yapıp uyan değerler var ise bana sonuçları döndürecek. Bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. O da şu. Buraya yeni bir kayıt girmek istediğimde işte Ercan, soyadı Ak, no'su 778 ve sınıfı da 11C olsun. Burada öğrenci ekle dediğimde yeni kaydı ekliyor. Yeni kaydı ekledikten sonra burada text box'ların boşaltılması programı kullanan açısından daha kolaylık sağlar bizlere. Evet, arama işlemi de bu kadar arkadaşlar.